V- Valide hanım, iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım. V- Valide hanım, iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım. V- Valide hanım, iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım. V- Valide hanım, iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım. V- Valide hanım, iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım. V- Valide hanım, iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım. V- Valide hanım, iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım. V- Valide hanım, iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım. Valide hanım, iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım. Valide hanım, iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım.
Abi
V- Valide hanım, iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı Abi V- Valide Hanım iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yap. Beni dinle şimdi, beni dinle. Ulan sen bana demedin mi Faruk Baba biz galeri işine gireceğiz, müsaaden var mı? Ne, ne dedim ben sana? Toz çıkarmadığınız sürece önümüzde koşmanızın bir sakıncası yok demedim mi?
Abi
Niye toz çıkarıyorsunuz aslanım?
Abi
V- Valide Hanım iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım.
Abi tamam da olayın gerçeği.
Bak Valide Hanım iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım. V- Valide Hanım iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım. Valide Hanım iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım. V- Valide Hanım iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım. V- Valide Hanım iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım. Valide Hanım iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım. V- Valide Hanım iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım.